Hepinize merhaba. Bugün sizlerle e, bir yaptığım projenin e, devamını getireceğim bu bölümde. Zaten çok az bir şey kalmış. Şu ayakkabı bizim okula götürülecek arkadaşlar. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, evet. Şimdi ben zaten önceden boyamıştım. Bu bölümde tehlikeli birazcık şeyler kullanacağız. Kürdan ve bıçak. Arkadaşlar, inşallah sesim güzel geliyor. Dur bakalım. Neyse, bakmayalım. Şimdi e, şurada şey var ya, orayı ben yapacağım. Size getirip videoyu açacağım. Arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatacağım abicim. Kapat. Arkadaşlar, şimdi geleceğiz. Merak etmeyin. Arkadaşlar, evet, geldik, her yere delik delik de oldu şimdi. Abicim, bıçak kullanacağız ama çok tehlikeli ya. Yav. Şimdi bir yandan ekranı tutarak şey yapacağım ya, zor olacak arkadaş. Ben gene video